Ciddi mi diyorsun İbrahim? Vay ama. Benim shapes all similar bots. Michael'ı arayan find the key to... Ya bir şeyler diyorsun da. Ya hadi lan. Okay. Şifreyi çözeceğiz. Bir şey diyeceğim. Yanlış şifreye girince patlıyor muyuz? Aa, orada bir şeyler anlattı ama çok hızlı geçiyor ya. Hızlı geçti yani. Ekranda mı gösteriyordu lan acaba? Mantıklı düşün. Ya mantıklı bak, şöyle düşünüyorum. Tamam mı? Burada 3 kişi var ya.
Hı.
Bak 3, bu üçüncü sıranın şifresi. Yani 3 3 olacak. Tamam mı? 4 2 olacak. 2 6 olacak. 1 9 olacak. Yani 9 6 3 2.
Dene.
Aha vallahi bildim lan.
<laughs>
Ben de satayım. Abi şifre yok ama lan. Açılmadı dur. Arkadaşlar birden fazla şifremiz var. Ha yok bakayım. Ha kapıya şeye tıklamam gerekiyor.
Düğmeye basmadım amına.
Yani düğmeye basmam. Daha yavaşı yok mu bunun? <laughs> Ananı sikim. Aa bu ne? Aa şey bu şey. Little Nightmares'taki. Bakmayınca saldırıyor değil mi? Bundan başka var mı ki acaba? Ananı sikeyim. <gasps> Abi çok kötü bu. Arkanı dönme mi? Tam bana geliyorsun anladım da. E siktir, şifre var burada. Buradaki şifre de herhalde aynı değil. Aynen duvarlarda şifreler var. Çok güzel. Bölüme bak bölüme. Bu hangi sadistin fikriymiş lan bu bölüm? Tamam bunun taktiği var arkadaşlar. Ya bunu şöyle anlayacağım bak. Birinci şifre. Ama bunu nasıl anlayabilirim ki? Ya 4-1 ya 1-4.
Allah belasını versin. Bir dakika dur. FNAF'ların olduğu sayıları şey yapıyordu. O zaman 1 3 tamam mı? 1 3. Bakma bana öyle. Yo bir dakika öyle değil. Siktir ya. Hoş geldin kanka. O zaman 3 1. Terstir belki bu sefer. 4 1. Bu da 1. Hepsi 1 oluyor. Kanka bir dakika müsaade edersen. O ne oğlum? Niye saldırıya kalktın? Aga bir dakika kafam karıştı. Geliyor mu lan içeri bu? Darkçım hoş geldin. Kimse. Bir şey diyeceğim, aklıma bir şey geldi. Bunu içeri kapatabiliyor muyum? Belki içeri hapsedebiliyorumdur. Aynen onu <laughs> düşündüm ben de şimdi. Muslera hoş geldin. Kal kanka orada. Amına koyayım. Bakayım bir şey yarayacak mı? Geri dönmemiz gerekirse sıçtık ama. Oyun bana 5000 IQ achievement'ı falan. Hadi bakayım. 4-1 desek. Bu ne anlamı ifade ediyor?
Bu kaç haneli şifre peki?
4.
4 mü? Bu da mı 4?
Hı hı.
Bir şey diyeceğim. Buradaki şeyler renkli lan. 2 beyaz, 4 kahverengi, 5 kırmızı, 1 mavi gözüküyor. O zaman bir dakika. O zaman bir şey yok. Bu Freddy, bu Bonnie o zaman. He, Bonnie 2. Bir dakika. 4, dördüncü sıra Bonnie desek, tamam mı? O zaman 1 ile başlıyor. Ananı sikeyim, beyne bak şimdi. Beyne bak, beyne bak. Bak chat chat chat, beyni izle. Renklere göre yapacağız ya. Mavi tavşan 4 oluyor yani. Kahverengi sarı mı ne sikse işte bu. Bu 1 herhalde. Lan kahverengi bu. Kahverengi 3. Bu ne yarak bilmiyorum. Abi şöyle bir bok yemiş olabilirim ben. Diğer odada muhtemelen bize lazım olan şifreler vardı.
On, yok tamamen sıkıntı yok.
Yok mu? Ha, okey. O zaman tamam.
Ben şifreyi bilip söylemiyorum. Çok eğlenceli ama.
Aa, burada şey varmış. Foxy'nin rengi ne abi? Turuncu. O zaman 5 Foxy bak, tamam mı? 5 Foxy. Yani Foxy, bir dakika oğlum, bir not defteri lazım bana ya. Böyle olmaz bu. Nasıl bir oyun amına koyayım? Not deftersiz oynanmaz. Chica'yı beyaz düşünelim. O sarı galiba da. Tamam mı? Şifreyi ben çıkartıyorum kafamda. Dur. 2. Tamam mı? 2 5. Kahverengi hangisiydi? 2 5 4 1 aynen.
Amına koyayım inşallah Meymiş de şeyden bakıp söylememiştir kuvvetli.
Yok yok, ben bu arada bulmuştum zaten. Ama güzel yapmışlar. Buradan da çıkmasın.
Adamlar abi.
Onun yalnız bununla aynı odadayken bunu yapmak bayağı şey olurdu. Dertli. Ha? Aha, açıldı kapı.
Ananı satayım, o kayboldu, ben şu an biraz sıçtım. Herhalde dur, bu bölüm bitti bu arada. Aynen. Evet, bura nere? Evet, dar koridorlar. Yani tuvalette çıksa ya çok efsane olmaz mı? Dar yerleri çok severim.
Mami.
Efendim canım. <laughs>
<laughs> Ne yaşadın sen demin?
Hı?
Sessiz kaldın.
Vallahi anlamadım ki <laughs> ne oldu. Arkama bakma dedi de herhalde bakacak mıydım ipleniğine? Ondan mı öldüm? İbrahim ama ben arkama döndüğümde bana arkana bakma dedi. Bir kere yani benim hatam değil burada. Ben geri geri yürüyordum. Sonra bana arkana bakma dedi. Oyunu bug'a sokmaya çalışmıştım. Tamam, dümdüz sadece W'ye basıyorum amına koyayım. Sadece W'ye basıyorum, izle. Sadece W'deyim. Son anda gelecek değil mi? Öyle germek için. Bu kadar mıydı bu bölüm? Sizler hoş geldin. Ne yapıyorsunuz ya? We act because we play with strength. We bring his visions to life. Onun anılarını gerçeğe getireceğiz. Çünkü bu şekilde yaşıyoruz. Eğlencenin yaratılışından. Ne oluyor lan? Ana gene bu şey. Ya neden amoymuş ya. Oo 3 tane. Neyse Little'da ben flash ustasıydım. Hiç problem. Ana ne sikim. 3'ten fazlaymış. Siktir.
We fucked up. We are so fucked up. Bir şifre yok gördüğüm kadarıyla. Gangbang istemiyorum. Abacını sik. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Çok fena, çok fena korktum. Çok fena korktum, çok fena korktum. Çek, Chica amına koyayım Chica. Her seferinde beni korkutan bu ya. <laughs> Diğerlerine korkmuyorum. Bu Chica'ya korkuyorum ya.
Mami öyle bir çığlık attın ki.
Kanka gerçekten çığlık atmak istememiştim. Bir anda böyle tam konuşurken denk geldi.
Yani öyle bir çığlık attın ki.
<laughs> Darky de öldü amına koyayım.
Darky de arkada bayıldı amına koyayım.
Evet, farkındayım. Oraya gitmeye çalışıyorum. Yapacağım. Tree var bu işin. <laughs> Suyum Darky iyi misin? <laughs> Bu oyun ne kadar kolay başladı. Evet, gerçekten zor oyun bu arada ya. Ama zorluğu böyle baymadı hani çok fazla. Okeydim yani. Bunları var ya ben böyle biraz çekeyim kanka. Sadece bu geldi amına koyayım.
Bunlar Chica değil bu arada.
Ananı Sesi ben biraz fazla açmışım kanka, onu fark ettin mi? <clears throat> Kulaklarım acıyor amına koyayım.
Ben sana ilk girdiğimizde dedim ama az, az sesi kıs diye.
Oğlum diyalogların sesi çünkü şeydi, çok az geliyordu. Okey, bir taktik geliştireceğiz içimde <laughs> hissediyorum. Aa, hadi oğlum hadi be. Hadi şu siktimin tutorial'ını verme sürekli ama geç yani. Bak sağdan sağdan gideceğiz ama önümüze de çıkıyor ya. Bir de tam dibimize girmelerine gerek olmuyor. Aa, çok yüksek ses. Kanka ben buradan nasıl geçeceğim ki ya? Biraz aynen bunları baitlemek gerekiyor ya. Ya sikeceğim. Korkuyorum. Orada da biri var.
Mami nefes al.
Kanka çok zor ya. Bak iki tane daha önde var.
<laughs> Bak ben sana dedim ama en zor değil.
Ya bir şey diyeceğim. Oğlum ilkinde ne kadar güzel gittim lan yalnız. Ama ne sikeyim? <laughs> Gelme batma, atma şunu, atma şunu, atma. Atma. Ha. Bacını sikeyim, bacını sikeyim. Düğme nerede? Düğme o taraftaki. Gel gel, sağdaki orospu çocuğu gel. Ananı sikeyim. Çok gelmiş, çok gelmiş. Çok gelmiş. <laughs> Çok gelmiş. O kadar yakında olduğunu görmemiştim.
Götü yanlış yere yasladım Mami.
Götünü sikeyim. <laughs> Yapacağım.
<laughs>
Bir aklıma bir şey daha geldi. Götü abi ya, soldaki orospu var ya bekleyen. Düğmeye basıp götünü yasla diyorsun da yanımda da şey var. Bir tane daha robot var. O...
Yok götünü şeye yaslama. Düğmenin oraya yaslama.
Kanka yaslayacak yer yoktu. Oraya yasladım ben de yani.
Diğer kapıyı oraya.
Çok. Ama inat ettim, geçeceğim bu arada ya. Sikerler ya. Info vereyim ne? En arkada düğmeye yakında olan robot çalışmıyor. Kanka o robot zaten bir duruyor böyle. Gerçekten çalışmıyor olabilir. Burayı bak böyle toplu, onlar böyle harekete geçmeden çok serileyeceksin, tamam mı? Böyle seriliyorsun bunları. Ananı sikeyim, çalışmıyormuş harbiden. Ananı sikeyim, çalışıyormuş işte. Çalışıyormuş. Ya da fazla mı yakınına girdim, <laughs> ne oldu? Fazla mı? Kanka çok da dibine girmedim aslında ya. Onun alanı varmış. Sağ ol Ali. Allah razı olsun. Bir dakika, o zaman geçerim. Şurayı bir hızlı geçeyim. Der ki öldü beyler, bak çete yazmıyor bir süre. <laughs>
<laughs> Takri.
Işığı kapatıp geçecektim abi. Nasıl ya? Işıkla ilgili değil ki. Yo, onlara da bakmam gerekiyor yani. Saldırıyorlar. Ha, ben de sana bir ışıkla ilgili bir şey mi var?
Yo yani o ışık dediği galiba şey o endoca yani hareketsiz duran var ya.
Hı.
Onun ışık alanı işte o ışığın durduğu alana girersen herhalde öyle şey yapıyor diyor.
Yo oğlum bak aynı yerden geçtim yine öldüm. Arkamı dönmeden Geçemiyorum. İbrahim çünkü onlar saldırmıyor.
Ya Mami şunu diyeyim mi?
Ama hareket etmiyorlar diyorsunuz da arkama dönmeyince gene saldırıyor ki. Heh, söyleyeceğim.
Şöyle bir şey var. O robotların hepsi aynı değil. Endo B, Endo A, Endo C, Endo öyle ayrılıyorlar gruplara. Mesela o senin onlara bakmadığında hareket edenler Endo B. Mesela o yerinde duranlar ise Endo C.
Tamam. Oğlum yerinde duruyorlar da bakmayınca yine öldürüyorlar diyorum işte.
Ya işte tamam.
Yok ben mi yaklaşıyorum kanka?
Ya onları çekeceksin.
Öldürüyorlar işte. Yanlış mı görüyorum?
Biraz yaklaşıyorsun onlara. Doğru o biraz.
Niye öyle diyorsun? Dönüyorum hadi. Abi blokladı götüyle ya.
Mami şey yapsan ikisini de bir tane kenara çek, diğer kenara onlara bakarak git. Ya baştan yapmıştın ya bir tane yerde dümenin oraya gittiğin elde onları kapının oraya kadar çekmiştin falan filan.
Hı. Gel ama aynı anda gelmiyorlar ya çok şey. Yerlere hareket etmiyor diyorsun. Onlara işine girmedikçe öldürmüyorlar mı beni?
Ya onu dur bakayım.
Ona çok inanamadım ama neyse hadi bakalım.
Bakayım hatta yani direkt bakayım neymiş Endo be.
Takız.
Şey onlara dokunmak veya dokunmalarına izin vermek ölümle sonuçlanıyor.
Öyle mi? O dokunmuşum o zaman.
Işıkla alakası bir şey yok. Işıkla alakalı bir şey yok.
Dokunmalarına izin vermek ne oğlum?
Ya işte amına koyayım sana gelmeleri sen ona bakmasın.
Bu ne karton gibi duruyor amına koyayım.
Bakmasın. Tamam şimdi git.
Bak. Kanka saldırıyor ya. Işığında mıyım?
Sen C'ye mi öldün şimdi şu an? Ben onu anlamadım.
Ya yerinde duranlara öldüm oğlum işte.
Tamam o zaman sen onlardan tamam. Bir dakika ben bakayım buna.
Ya götüne girmedim. Ortadan gidiyordum. O zaman köşeden gitmem gerekiyor. Al amına koyayım. Hızlı gelmiyorlardır umarım.
Chica'ya girdim. Chica'ya girdim. Chica'ya girdim. Abi çok range'i çok yüksek. Neyse dur bekle, çözdüm ya. Ya çünkü diğerinin dibinden geçtiğimde saldırıyor. Hani ona da bir mesafe bırakmamı istiyor. Tamam bu son ya. GG bu arada. En çok denediğim bölümün bu olması peki yani. Şey hani istediğim tarzdaki bölümler olması.
Bu arada <laughs> evet.
Tam da öyle değil yani. Buna koyayım. Iron Man'lere bak. Üstüme geldi bak baktığım halde. Abi az daha gelse gelmiyor ki. Gelmiyor bak. Amına koyduklarım arkadaki şeylerin geleceği gerginlikten dolayı şey yapıyorum. Ona bakınca üstüne gelmemesi lazım normalde. Dibindeyken hani belli bir mesafedeyken sen onun tam böyle vücudunu görmeyince geliyor yani. Oyun kendi içinde kurallarını bozuyor yani.
Hayır, sen ona değdiğinde zaten geliyor ki.
Saçma. Oğlum değmedim ki.
Nasıl değmedin amına koyayım? Götünü direkt sikiyordu.
Değmedim, dayadım birazcık yani. <laughs> Birazcık dayadım yani.
<laughs> Yani nereye şimdi?
O sayılmaz. O dayamak o. Biraz daha gelin lan siz. Ha, aynen. Bak bunu iyi çözdüm ha. Geri geri. Ananı sikeyim. Hadi hadi biraz hızlı, biraz hızlı.
Yukarıda bir şey yok değil mi lan? <laughs> Ananı sikim deliririm. Aa. Aha, Golden Freddy. Şimdi yapınca kolay geldi mesela. Bir daha yanmam herhalde. Taktiği çözmek uzun sürüyor. Geri dönüyoruz ama bir şey yoktur belki. Bir rahatlama geldi ya.
<laughs> Mami not done yet.
Ah, son bölüm. Hı?
Not done yet.
Son bölüm işte değil mi? Hadi bakalım. Bunu bence
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.